Hazır mıyız? Giriyorum videoya.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Ne oldu bugün?
Uhu.
Böyle bir enerjisiz gibisin. <laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Enerjimiz, modumuz gayet yerinde arkadaşlar. Ben bugün ne çekiyorum arkadaşlar?
Hop modumu yakalıyorum hepiniz.
<laughs> Sizlere verdiğim sözü tutmaya geldim arkadaşlar Anatolium'a. Evet, sizden bin like istemiştim. Derin'in kırtasiye alışverişi için. Eğer bin like gelirse Hasan da bana bin liralık ayıcıklı alışveriş yapacaktı arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün şöyle yapalım mı Hasan abinizle? Bir gün bana ayıcıklı alışverişler yapalım. Böyle buraya gelip sen de benim videomu çek.
Bu videoya bin like gelirse Gülüş ablanızı buraya getiriyorum. İstediği her şeyi alıyorum.
Evet, Hasan'ı batırmaya geldik arkadaşlar. bin like için hepinize çok teşekkür ederim. Bebeklerim iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. bin lira derken arkadaşlar üç bin lira gitti. Gözümü verir misin? Hasan binden vazgeçtik de.
Kırılmış.
Yok yok, bir şey olmamış, sağlam arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi e, bin liralık ayıcıklı videosu çekeceğim arkadaşlar.
Ay.
bin liralık ayıcıklı kırtasiye.
Anne bir
Değil mi? Öyle diyelim.
Evet.
beni çek. Hayır hayır, arka kameradan.
Evet. Tamamdır, arka kamerayı açınca. Evet, kanala abone olduysak, like'lar ve yorumlarda geldiyse eğlenceli videomuz, ayıcıklı videomuz o zaman ne olsun?
Başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar bu arada bakın ayıcıklı şeyler var.
Ben kaldım böyle. Ama bir şey söyleyeceğim. Derin, bu benim alışverişim. Önce nakit, kart, bir şeyler görelim.
Ben sana sadece ayıcıkları göstereceğim.
Nakit, kart. Ne?
Tamam, ben karttan çekeyim.
Hayır, ver önce kartı ver bana. Hayır, kartı ver bana. Arkadaşlar işimi işimi garantiye alayım da ben arkadaşlar.
Arkadaşlar sanki getirdik burada vermeyeceğiz, ödemeyeceğiz sanki.
Evet arkadaşlar, ben işimi garantiye alayım. Kartımı alayım. Evet. Var değil mi limitimiz?
Evet tabii ki.
Evet arkadaşlar, bin liraya harcamaya başlayalım mı?
Anne ben sana müdahale etmeyeceğim ama ben belki bazı ayıcıklı şeyler gözümden kaçar, onları söyleyeceğim.
Tamam. O zaman hadi gelin videomuz başlasın arkadaşlar.
Evet, sepet alalım, bir şey alalım.
Evet. Hayır, sepet istemiyorum. Bir dakika, karışmayın. Ben çok ayıcıklı şeyler istiyorum.
Anne biraz ses var.
Ayıcık. Bir dakika. Önce bir hepsini göreyim istiyorum. Sonra karar ver.
Orada hayır hayır.
Bir saniye. Şunu alacağım bir saniye önce.
Bak bu da var.
Hayır, şöyle küçük bir ayıcıklı defter, not defteri alacağım öncelikle. Bundan kendime birini almıştık değil mi? Yok, emin değilim. Bir dakika.
Bak. Ama sana da yine.
Bu ne? Niye ben bunu gördüm? Büyük büyük kadınlar takıyordu böyle çantaları. Ben ben niye takamayayım?
Pardon. Burayı satın almak var mı?
Bir saniye, ben bunu düzelteceğim. Böyle şeylere takıntım var arkadaşlar. Ters duran şeylere. Bence çok güzel. Alacağım ben bunu. Ay ay açamıyorum.
Bir dakika. Bakın. Çok tatlı olmadı mı? Ben bunu alıyorum. Ayıcık. Çok güzel. Çok seviyorum ayıcıklı şeyleri. Kartı cebimize koyalım. Arkaya gidelim. Arkada ayıcıklı şeyler vardı, gelin. Ya burada bir sürü ayıcıklı şeyler vardı. Neden kaldırmışlar? Alacağım. Burada ayıcıklı şeyler, stickerlar falan vardı. Evet, bunları alacağım. Telefonuma yapıştıracağım. Bunu arkadaşlar bakın telefonuma yapıştıracağım.
Anne bak burada da var. Burada da var.
Bakayım. Yok, şunlar daha güzel. Telefonuma daha çok.
Anne bak.
Ayıcık. Başka.
Bak arkasında da böyle var resimler.
Bakayım.
Şu var.
Çekil bakayım.
Bak gözlüklü, güneş gözlüklü var.
Arkadaşlar bu gidişin sonu hiç hayra alamet değil ama.
Arkadaşlar fiyatlarına hiç bakmıyorum. Umurumda bile değil.
Bak mı?
Yok. yüz elli lira. Yok, ben şunu alacağım ya.
Bunu aldım.
Bu ayıcıklı defteri alacağım.
Yalnız bin lira limitinizin olduğunu hatırlatayım da.
Tamam. Ya geçerse
Hayır bin on olmuş. Bin on olmuş.
bin on mu olmuş?
Evet.
Tamam, bin on T L o zaman.
milyon T L. Ya bu ne? Ama bundan aldım çanta. Başka ayıcık.
Bence bundan al, ondan al.
Hayır başka ayıcık.
Arkadaşlar iki çanta. Anne.
Ya hayır ya, onu beğenmedim. Ayıcık. Ha, öyle bir şeyler istemiyorum ben.
Ben gösteriyorum.
Ayıcık dediğin kahve olur arkadaşlar. Kahverengi olur. Yani tamam, farklı renklerde olabilir ama benim için ayıcık daha çok kahve tonlu ayıcıklar daha tatlı geliyor bana.
Ne gösterdim? <laughs>
Gelin. Önce o tarafa bakalım. Burası biraz kalabalık.
Ayıcıklı taraf bakabilirsin ayıcıklı.
Hı hı. Orası kalabalık. Biraz böyle gidelim. Gel.
Oraya.
Ayıcıklı, ayıcıklı. Ya o gün çok ayıcıklı şeyler vardı.
Aa bak ayıcıklı.
Aa. Ya böyle anahtarlık gibi bir şeyler vardı ya, hatırlıyor musunuz?
Bence onu o gün yapmalıyız.
Tüh ya.
Anne bir canlı yayıncı olduğunu düşün bak. Geliyorsun böyle havada alıyorsun.
Ayıcık. Ayıcık, ayıcık, ayıcık. <laughs> Bunu alıyoruz evet. Kartım var orada cebimde, bırak.
Alayım mı? Hayır.
Hayır, kartımı koy cebime anneciğim, kaybolmasın.
<laughs>
Ayıcık. Ben bir tane daha ayıcıklı alacağım.
Ay kıyafeti var bak. Kıyafeti var.
Ayıcıklı şemsiye. Ne kadarmış fiyatı? iki yüz liraymış arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Ayıcıklı.
Arkadaşlar yorumlardan birinde okumuştum Gülüş ablanın içinde küçük bir çocuk var diye. Şu anda o arkadaşa katılıyorum yani.
Ya. Ya çok güzel bu ayıcıklar. Bir dakika. Ya şu da çok hoşuma gitti benim. Bu ne kadarmış? doksan lira, çok pahalı. Ya bu da çok güzel. Bu ne kadar? Bu da yüz otuz lira.
Anne bir şeyi unutuyorsun.
Ben bunu da alacağım ya. Değişik anahtarlıklar kullanırım.
Bir şeyi unutuyorsun.
Niye?
Bu senin videon.
Evet. Ayıcıklı başıma. Burada kıyafet var. Kıyafete hiç girmeyelim.
Ben niye almıyorum?
Bu arada bizde şeyde, bizde D N R videosunda derine bir söz vermiştik ama
Evet, sekiz yüz beğeni gelirse bana istediğim her şeyi alacağım.
her şeye evet videosu çekeceğiz.
Evet.
Ben buldum.
Bu ayıcık değil ki ama.
Ayıcık o.
Ama çok böyle benim istediğim ayıcık böyle.
Bayağı bildiğin ayıcık bu ya.
Ama bunu
Kahverengi, boz ayı.
Bak çok güzel.
yok, bunu almayacağım ben.
Sen kaybettin.
Derin, neler hissediyorsun ilk defa alışveriş annen için yapılıyor.
<laughs>
<coughs>
Ya gelir misiniz? Lütfen video, benim videom, gelir misiniz? Ayıcıklı bir şeyler alacağım. Ayıcıklı şuradan bir şeyler bulacağıma inanıyorum. Şuradaki şeyler.
Bak şurada da bir ayıcık var.
Aldık ya çanta işte.
Ha, o çantadan mıydı?
Evet.
Ama
O
Ha, tamam.
büyük çanta almadın ha.
biraz bir. Bu daha güzel.
Ben
Hayır, o çantayı takmam çok kötü.
Şurada ayıcıklı şeyler var.
Defter aldım. Gel gel buraya bakacağım.
sana bir şey göstereceğim. Gözümden kaçtı.
Tamam, bir dakika, biraz sonra göstereyim.
Bak bardak var buralarda.
Nerede ayıcıklı mı? Ayıcıklı bardak var mı?
Ben bakacağım. Aa var işte.
Bu neydi?
Şöyle var.
Anne. Öyle var.
Bu çok güzel. Çok güzel. Bunu alıyorum ama kutusu yok mu bunun?
Anne arkada var.
Bir dakika. Bu kırılmış.
O değişik anne anne.
Bir dakika bakacağım.
O değişikler bak.
Değişik olsun.
Tek ayıcık.
Tamam, bu daha güzel. Yok, bu daha güzel değil. Bunu buna koyalım. Evet. İnşallah kırmam.
Arkadaşlar, şu videoda arkadaşımla buluştum.
Kırmadım.
Arkadaşım.
Tamam, bu ayıcıklı bardağı alıyoruz.
Ben video boyunca böyle gezeceğim.
Evet, bu ayıcıklı bardağı alıyoruz. Kapatalım ki kırılmasın. Ayıcıklı bardağı mı? Başka ayıcıklı.
Peki kaç T L oldun şu an? Baktın mı hiç?
Bir dakika bakacağım Hasan.
Daha iki yüz falan oldu. üç yüz falan dört yüz oldu.
Bir dakika, bin lira olmadı daha burası. Ben şurada ayıcıklı göstereyim hemen.
Bana annem sen.
Ay, burada ayıcıklı bir şey yok. Oraya geçelim. Gel.
Arkadaşlar okul dönüşümü buradan yapalım mı?
Bu panda.
Panda.
Ayıcık sandım.
Panda da bir ayıcık sayılır.
Hayır, ben ayıcık istiyorum.
Abart, abart.
Ben ayıcık. Bu ne?
Dans, dans.
Ayıcıklı çorap buldum.
Bu ayıcık değil mi?
Ayıcıklı çorap buldum.
<coughs> Ama bunda çok renkliler var. Ben renkli bilmem ki.
I dance, dance, dance.
Aa, ayıcıklı bu çorap. Bunu alıyoruz. Bak, pembeyi sen giyersin.
Ama panda,
Aa, bu da panda.
Pembeyi ben giyerim.
panda.
Ha, panda mı? Pardon, ben ayıcık olarak. Bu ayıcık işte.
O domuz.
O da değil. Domuzmuş.
Dom- domuz değil o
Anne sen.
Ya aa, bir dakika.
ya.
Ya domuz mu?
Anne iyi misin?
Ya bir dakika. İşte ayıcık. İşte ayıcık.
Koala.
Koala.
<laughs> Sonuçta ayıcık da bence koala da ayıcığa çok benziyor arkadaşlar.
<laughs> E, panda da benziyor dedim ben size.
Evet.
Ben sayabilirim, problem değil yani.
Tamam, ben şuraya bakacağım. Şuradakilerden alacağım arkadaşlar.
Bence büyüklerden al anne. Büyük ayıcıklar var.
Evet, bunlardan.
Ha. Ay bu çok güzel. Ay bu çok, ay bu da çok güzel. Ay bu da çok güzel.
Annem neyi alacağını karar vermedi.
Hangisini alayım?
Bence bunu al, daha güzel.
Tamam, ben bunu alacağım. Ayıcıklı.
Peki merak ediyorum, bu defterle ne yapmayı planlıyorsun?
Niye ben çok kitap okuyorum, not falan tutuyorum.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar yüz elli lira.
Bunu alabilir misin?
yüz yetmiş daha bir dakika. yüz yetmiş daha ne kadar eder?
iki yüz yetmiş.
üç yüz yirmi,
Hayır, yüz, üç yüz yirmi. Dur babam hesaplasın, kafam karışmasın. üç yüz yirmi. üç yüz yirmi. yüz otuz daha.
dört yüz elli,
dört yüz elli. iki yüz daha.
yedi yüz şey.
yedi yüz yirmi.
Yok altı yüz,
elli.
altı yüz yirmi, elli.
altı yüz elli. altı yüz elli. doksan daha. yedi yüz kırk.
altı yüz elli, heh, tamam pardon.
yedi yüz kırk. yedi yüz kırk.
Matematik gitti benim.
kırk daha yedi yüz seksen. yedi yüz seksen. altmış daha sekiz yüz kırk. sekiz yüz kırk.
Evet.
Ay matematiğim sekiz yüz kırk. yüz otuz daha.
dokuz yüz yetmiş. Son otuz liran kalmış.
otuz liram kalmış.
Bence bir şunu iptal et anne.
otuz liram değil, kırk liram kalmış. bin on olmuş.
Bence bunu iptal et anne.
Hayır etmeyeceğim, onu çok beğendim.
Ben olsam yüz tane şey alırdım. Ben sepet doldurmuyor muydum bin liraya?
Yok hayır.
Evet.
Eh, anne
Bir dakika. Bu ne?
kolye.
Bu kalemlik. Şimdi kırk liram mı kalmıştı? Tamam ya, bir şey olmaz. Zaten beğeni gelecek bu yüz yetmiş lira. Bunu da alacağım.
O zaman beğeni borçları olur arkadaşlar.
Hayır anne, senin elli liran vardı.
Ay zaten bir...
Tamam, kalan beğenileri buna yapsınlar o zaman.
yüz on, bin, bin on,
Tamam. Evet onu da saydım.
bunu atlamış.
Arkadaşlar bu videoya beğeni borçlusun.
Hmm. Bir dakika.
Bu videoya iki bin like gelirse anneme de her şeyi eve çekiyoruz.
iki yüz elli T L hediye çeki diyor. Evet iki yüz elli T L hediye çeki diyor. beş yüz liralık alana da iki yüz elli T L hediye çeki diyor.
Aa.
Evet ben iki yüz elli liralık da alayım. Bunu da alacağım, bu kalemlik çok güzel. Aşırı aşırı güzel.
Kaç lira? Kaç lira?
yüz yetmiş lira. Ayıcık.
Annem şok diye kullanıyor arkadaş.
Tamam da ayıcıklı bir şey yok ki mağazada başka.
Ben senin yerinde olsam bunu alırdım.
Nasıl yok? Ayıcıklı kalem. Ama mavi.
Tavşanlı canım.
Ben senin yerinde olsaydım.
Hayır ya. Nasıl ayıcık?
Biz mi ötüyoruz ya?
Hayır ya, biz niye ötelim ya? Biz ötücü müyüz?
Ben senin yerinde olsaydım alırdım.
Bu ne?
Defter yazıyor. Kulaklık mı?
Nasıl kulaklık? Saçmalama.
Bakayım anne, kulaklık yazıyor da.
Hayır. Defter.
Defter.
iki yüz elli lira. Tamam bu defteri alacağım ama çok defter aldım gibi oldum.
Bak burada da böyle ayıcıklı bir şeyler var galiba.
Ya evet şunu görmedim ben.
Ben sana onu dedim ya.
Tamam iki yüz elli lira hediye çekine de bunu alacağım ben.
Onu de anne sen.
Bu ayıcık değil mi?
Ayıcık.
Ben sana az önce gösterdim.
Ya bunu mu gösterdin?
Hayır ya, o kahverengi mi dedin?
Ben başka bir şey.
La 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 la.
Çok güzelmiş ama.
Derin kıskandın mı alışverişimi? Hep sana olacak değil anneciğim. Biraz da ben, değil mi? Arkadaşlar çok güzel ya, ben şuna bayıldım. Bununla gezeceğim ben A V M'de.
Tamam.
Alıyor muyuz bunu? Bunu mu saymadık az önce alışverişte?
Senin hediye çeki de kurtarmayacak galiba.
Bu dört yüz otuz liraymış.
Hı. Neyse tamam.
Tamam, bir tanesini bırakayım.
Tamam, benden olsun kalan o zaman.
Ben de senin yerine öp bence bırak.
Ya boş ver ya, alalım ya. Sonuçta ölümlü dünya arkadaşlar. Yani alayım. <laughs> Her zaman ayıcıktım. Alışveriş yapmıyorum sonuçta.
Anne.
Bu tavşanlı.
Anne.
Ay, ay buna şeylerimi koyardım böyle tatile falan giderken.
Ayıcık.
Bir şeylerimizi koyardım.
Onu da ben alacağım arkadaşlar. Onu da ben alacağım anne.
Arkadaşlar siz bu videoya üç bin like de atsanız yetmeyecek galiba.
Ya bunu derin alsın. Derinin ihtiyacı var bunun, değil mi anneciğim?
Evet anne.
Böyle bir şeye ihtiyacım var.
Evet ihtiyacım var.
Evet. O yani benim videoyla alakası yok, onun ihtiyacı var arkadaşlar.
Tamam ama biraz beğeni sayısını arttık gibi sanki.
Anne ama çok ihtiyacım var.
Ha. Hayır derin, sen abartma yani. Tadını bırakalım. Hiç bana çekmemiş arkadaşlar.
Her kırtasiye videosu da ona çekiliyor yani.
Ya. Bir dakika, burada da yine. Ay bunlardan aldım. Şu ayıcıkları kesin bana vermezler mi?
Anne bak.
Vermezler mi?
Ayıcıklı ses olsaydı alırdım sana.
Evet. Arkadaşlar tamam, benimki bitti. Hala gözüm doymuyor.
Hayır. Bak anne.
Aç şey gibi, kedi gibi bakıyorum. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Alışverişime bakar mısınız?
Bence çok güzel şeyler aldım.
<gasps>
Hala bulup geliyor bir yerlerden.
Bu
Kızım sen.
Bu ne? Böyle giyeceğim. Çok güzel oldu.
Çok güzelmiş.
Bunu alıyoruz, bunu da alıyoruz, bunu da alıyoruz.
İkimizin ihtiyacı var değil mi anne?
Evet, ikimizin o ihtiyaç. Çorap ihtiyaç arkadaşlar.
Üşürüz kışın.
Arkadaşlar umarım.
O zaman tamam, artık mağazada ayıcıklı bir şey kalmadı.
Evet, şimdi biz bunları ödeyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ayıcıkla alışverişimi inşallah beğenmişsinizdir. Çünkü ben çok beğendim arkadaşlar. Siz yine de bu videoya ve başka videolara like atmayı unutmayın.
Anne.
Yine geldi.
Ama derin şimdi sözümüzü de tutalım ya.
Bir şey olmaz, ihtiyacımız var.
İki, iki... <laughs> Hayır, bence çok abartmayalım. Ben, ben pembe bunu kullanamam sonuçta.
Tamam o zaman. Bunun da ihtiyacımız var.
Tamam, onu alıyoruz, ihtiyaç. Evet, benim arkadaşlar sen hoşça kal, sonra ben diyeyim.
Evet bu sefer ben diyeceğim. Çünkü senin, benim videomda sen diyordun.
O zaman önce ben konuşayım.
Hayır bak benim videomda sen diyordun, senin videonda ben diyeceğim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin lütfen. Kanala da abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.